Biliyorum unutamayacaksın Ağır ağır geçecek mevsimler Bir bir ağrıyacak saçının telleri Solacak albümde eski resimler Beni hatırladıkça için ürpericek Boşanan gözyaşlarını tutamayacaksın Boşuna zorlama kendini sevdiğim Biliyorum unutamayacaksın ve biliyorsun ben de unutamayacağım. Eskimeyecek içimde sana ait ne varsa. Şöhretmiş, servetmiş, her şey geçiyor. İnan. Dostluklar ve sevgiler kalıyor. Kalırsa. Sen benim gökyüzümdün, denizim, toprağımdın. Şimdi bir hatıra olamazsın belirsiz, uzak. Biliyorsun, bazı şeyler vardır elimizde olmayan. İşte öyle imkansız bir şey seni unutmak. Zannetme ki her şey bitti sevdiğim. Bir gün yeşerecek şu sararmış yapraklar ve bundan sonra kimse verse dünyada seni ve beni hatırlayacaklar. <laughs>